Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Schoolboy Runaway'de hiç eşya almadan kaçma şeyini sonunu göstereceğim size. Yani bunu herkes biliyordur ama ben yine de belki izlenir diye atacağım. Ya çekiyorum. Ben Easy'de oynuyorum yani şey, nasıl desem, video kısa olsun diye. Yani umarım video telif yemez bu arada. Video kısa olsun ki yani şey olmasın. Siz başka modda oynuyorsanız bir de babanızın tuvalete gitmesini de şey yapın. Göze alın. Neyse hemen canını sıkmadan başlayayım. Hikayeyi de göstereceğim. Ben biliyorum aslında. Bizimki bilgisayar oynuyor. Şimdi arkadaşımız geliyor. Böğürüyor Andrei diyor. Sonra anne benim arkadaşım dışarıda, onunla oynayabilir miyim diyor. Bu hala böğürüyor. Annemiz de ödevini bitirdin mi diyor. Evet hepsini deyip şey yapıyor ama aslında bitirmedi. Nasıl F alırsın yani, onlara göre kötü bir not bu. En kötüsü. Git ve ders çalış diyor. Sonra şey arkadaşına şey diyecek. Bugün gelmiyor gibi bir şey. Bugün gelmiyor dedi. Burada ne dediğini anlamadım. Ama ödevini çalış filan diyor. Lan ne alaka? Bu video telif yiyecek ya. Ne alaka? Tamam da niye öyle bir şey çıktı karşımıza? Neyse. Ben ödevimi yapmayacağım gibisinden bir şey dedi şu an. Direkt bakın. Şuraya geliyorsunuz ve şu kırmızı tuşa basıyorsunuz. Ya da zilin üstüne de olur. Basıyorsunuz. Odanıza da gidebilirsiniz ama gittikçe hızlanacağı için burada da durabiliyorsunuz. Umarım yine reklam çıkmaz. Şimdi gidiyor. Hiçbir şey almanıza gerek yok bakın. Eğlencesine bir yerin kapısını kapatıp bir yerde saklanabilirsiniz ama ben riske atmayacağım. Video uzamasın. Şu an şey yapmadı diyor. Ben normal burada bekliyorum ama başka moddaysanız babanız tuvalete de gidebilir. O yüzden şey ilk de gittiğim yerde saklanıp sonra odanıza gidebilirsiniz. Ya da babanız falan geliyorsa bir yere saklanabilirsiniz. Bir dakika bekle diyor. Artık sinirlenmeye başlıyor annemiz. İki belalı birbirini bulmuş. Nasıl kolay kolay sinirlenin yani. Sorgulamayın.
Anne! Lan. Çocuklar bana dalga mı geçiyor filan dedi. Direkt hızlı olması için direkt böyle gideceğim. Geliyorum diye bağırdı artık, sinirlendi. Şimdi böyle hiçbir şey yok, bir şey değil. Bağırmasından sonra artık annemizi gözleyeceğiz. Çünkü her an kapıyı açabilir. Bak, artık hızlanmaya başladı annemiz. Bu yüzden buraya saklanıyorum. Yani odamıza koşsak yakalayabilir. Şöyle gözleyeceğiz artık bağırdıktan sonra ama şu an hala o forma gelmedi. Hayır. Ağacı suluyor. Neyse, işi bitince ben tekrar gelirim. Kısa sürsün diye bir şey yaptım. Heh, bağırmaya başladı artık. Kısa sürsün diye oradayken yine zile bastım, saklandım. Bundan sonra artık gözleyeceğiz. Kapıyı her an açabilir. Şu an bakıyor. Hiçbir şey yok. Kapı ziliyle benimle dalga geçiyor diyor. Koş. Artık buradan odanıza koşmanız çok daha zor oluyor. Şu an yine gitmedi. Bu biraz uzun sürüyor aslında. Siz atlayabilirsiniz. Zaten videonun sonlarında oluyor direkt. Çünkü kısa sürüyor şeyi. Direkt çıkıyorsun. Kesin beklemediğim bir yerden reklam gelecek. En heyecanlı yerinde geliyormuş. Şu an gitmez ya. Aynen. Kim yapıyor gibi bir şey dedi herhalde. Babaya da şey geldi. Neydi? Mesaj. Ne oldu? Neyse, ben bunu yapıp geliyorum. Tam kaydı başlatıyordum. Standoff reklam çıktı. Delirici. Neyse, reklamı şey yapmadık bari. Sanırım kapıya biraz fazla yaklaşmışım. Koş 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 koş.
Ya da yanlışlıkla bir şeye bastım ben. Kimse yok gibi. Ya, hiç kimse mi? Ne? Öyle bir şey yazdım. İngilizcem çok iyi değil. Aslında annemiz fake de atmış olabilir bize. İçeri girip girmiş gibi yapmış olabilir. <laughs> Olamaz mı fake atan anne? Yine şey dedi. Dalga geç. Kapı zili bile ben la konuşamam. Kapı zili bile benimle dalga geçiyor falan diyor. Bir de benim şarja bakma takıntım var. Sizde de var mı bu? 31 şarjım var. 31 tane. Evet. Yani şarjım neden 31? Tamam, 30 oldu. Elim bir şeye çarptıysa çok şanssızım. Çünkü tam da annenin geleceği zamana yapmışım. Dans edelim. Aslında babamın söylediklerini de derdim de yani gereksiz. Koş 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 koş. Daha arkamı dönmeden geliyor bildiğin. Jet takmış anneciğim. Kaç kez diyeceksin anne şey bile kapı zili bile benle dalga geçiyor diye. Çok yakın duruyorum ama. Şimdi tamam. Koş koş koş. Speedrun. Çok iyi şarkı söylüyorum değil mi? Allah. Ya anne bir kapıyı aç artık.
Speedrun şarkısı. Arkamı döndüm geldim. Nasıl geliyorsun anne? Arkasından osurarak geliyor kadın. Anne kapı zili seninle dalga geçiyor aynı. Hayır. Ben yine bir riske girip şey yapacağım bunu. Yine bir riske girdim, yine başardım. Şanslıyım. Koş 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 koş. Hayvan gibi koşuyor anam valla. Maşallah at gibi. Ana kapıyı aç ana. Biraz uzun sürüyor diyeli 6 dakika olmuş. Tam şanslıyım ki ya, şanslıyım demeyeyim de şey, tam baba tuvalete gidecekken annemiz şey dedi. Oğlum bir şey yapıyor falan dedi. Bir de anne şeye baktı kabine ama boşluğa baktığı için beni göremedi. Şanslıyım kısaca. Ya da bilmiyorum. Şey de olabilir. Zaten kodlanmış bir şey. Koş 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 koş. Ne ara geldin anne? Aha. Koş. Bismillah. Ağla ağla ağla. Evet. Bu son da böyleydi. Geri geleceksin filan diyor. Tamam bana ne git gibisinden bir şey diyor. Neyse. Bugün de bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bay bay.